Hiç ölümden döndün mü?
Ya bir keresinde ölümden döndüm. Neden biliyor musun? Işıklardan karşıya geçiyordum. Adamın gelip böyle sırtımdan arkama vurdu. Sırtım mosmor oldu. O kadar.
Döndüm. Trafik kazası Bursa'da gerçekleşti. Arkadaşlarım arkada zaten. Onlarla beraber tatile giderken benim hatamdı. Arabaya çarptım. Az kalsın o zaman ölümden.
Kurşuna denk geliyordum ama tutukluk yaptı silah.
Oh abi senin hayatın aksiyonluymuş ama. <laughs>
Biraz.
Ben memlekette çayır arabaları var, böyle çayır taşırlar, kamyonlar. Üzerine 30-40 kişi vardı üzerinde, çayırın üzerinde. Fren patladı, böyle rampa aşağı. Bizim Karadeniz biliyorsun böyle dağlık bölge ve o şekilde bir kaza geçirdik yani.
Sağda dolu yağdı.
Tamam.
Beni rakip takımın kulübesi çekti içeri. Yoksa nefes alamıyordum orada.
Oldu. Ağrı kesiciyle.
Tabii kaza geçirdiğim oldu bir dönem. Bir dönemde hani uyurken öyle bir karabasan bir tabii geldi. Böyle nefesim kesilmiş, bir anda bağırarak kalkıyorum, uyanıyorum, terler içerisinde öyle bir korkum oldu yani.
Evet, kaza geçirdim. 7. kattan düştüm, 5. kattan düştüm, 3. kattan düştüm.
Abi sen ne yaptın? 9 canlı mısın?
Ya artık kedi gibiyim herhalde. <laughs>
Vallahi İzmir'de en son hani bir bıçaklık tartışmalı kavganın ortasındaydım. Hani savurdukları bıçak bana geliyordu. Zayiat var, ayağımızdan sıyırdı.
Ben askerlik yaptım, orman yangınında kaldım. Aracımız orman yangının tam ortasında kalmıştı, suyumuz bitmişti. Yardım gelmesini öylece bekledik. Yani ağaçlar devrilmeseydi biz orada kalmıştık vallahi. Yani kuruyan ağaçlar, yanan ağaçlar devrildi de o tarafa bizim önümüz açıldı.
Bir kere motor kullanırken dönmüştüm, evet.
Nasıl bir kaza yaptınız?
Köprüdeyken sinyali görmedim. Benim hatam tabii ki de. Düşüyordum az daha.